Kendi adıma en azından üzücü bir vedamız var bugün.
Ay.
Nasıl yani?
Ben susmayı tercih <laughs> ediyorum. Ee, çünkü konuş, konuşamayacağım.
Ne oldu?
Konuşamayacağım.
Şimdi ben vedaları sevmem.
Ben hiç sevmem.
Ya.
Ne oluyor?
Aslında ağlamam da. Senin yüzünden böyle oluyor.
Ne oldu ya?
Ee, <laughs> İnanamıyorum. Ee, işlerime biraz vakit ayırmam gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Bana sevginin en güzelini yaşattığınız için. Sağ olun, var olun.
Ayrılıyor musunuz Banu Hanım? Bir şey söylemek istiyorum. Bu programın e, fikir annesi Banu ve e, bu programda ilk aylar önce beni aradı ve dedi ki böyle bir projem var ve senin olmanı istiyorum. Ve şu anda biz yola onsuz devam ediyoruz ve gitmeni çok içiz.
İyi ki demişim. İyi ki de sen de evet demişsin.
Ay bu çok fena ya, ben hiç sevmiyorum böyle şey.
Abi yanıma gel. Hepinizi çok seviyorum biliyorsunuz değil mi?
Çok üzüldüm. Ben onu çok seviyorum. İnşallah onun yolu açık olsun.
Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Az önce izlediğiniz parodi tarzında videoların daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenin. Daha önce de söylediğim gibi beş yüz bin olmamıza çok az kaldı. Kanalıma destek olmak için de lütfen abone olun. Ve sırada yayınlayacağım parodi daha önce söz vermiş olduğum yaprak dökümünün devam videosu olacak. Bildirimlerinizi açık tutun ve gözünüz nasıl olurdu da olsun. Şimdilik hoşça kalın.